ESL Türkiye organizasyonunda Digiturk Play'in desteğiyle müthiş derbiye hazırız biz. Taraftar derbisinin heyecanını paylaşacağız YouTuber'larımızla birlikte ama size bir teklif var. Güzel bir teklif. Eğer Galatasaray Fenerbahçe derbisini izlemek istiyorsanız bir haftalık Süper Lig paketi alırsanız bir aylık Spor Ekstra paketi sizin olacak. Bu ne avantaj sağlayacak? Galatasaray Fenerbahçe derbisinden sonra El Clasico'yu izleyebileceksiniz. Barcelona Real Madrid derbisini izleme şansına sahip olabileceksiniz. Şimdi hazır mısınız? Bloggerlarımıza vereyim önce sözü, sonrasında da heyecanın doruklarına çıkacağız.
Teşekkür ederim Sabri abi. Abi hoş geldin. Hoş geldin Erkan abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne hissediyorsun abi maç hakkında? Çok bomba gibi bir hafta. Önce Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak. Türkiye'nin çok büyük bir derbi. Daha sonra da Barcelona Real Madrid Barcelona çok dünya geneli çok büyük bir derbi. Ne hissediyorsun?
Dünya spor alemini sallayabilecek devasa bir iki derbi maç var.
Hafta sonu için.
Kesinlikle izleyeceğim bu maçı. İkisini de izleyeceğim kesinlikle.
Hadi bakalım abi. Nereden izleyeceksin?
Tabii ki Digiturk Play'den.
Tamamdır abi o zaman. Digiturk Play'den izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar açıklamada link mevcut. Oradan gidip paketlere bakabilirsiniz. Başlayalım abi hazırsan. Hazır mısın?
Bol şans diliyorum.
Dostluk kazansın.
Şansa ihtiyacın olacak.
<laughs> Canım benim mi?
<laughs>
Tamamdır abi. Ama
Haydi bakalım, iyi şanslar diliyorum o zaman. Galatasaray Fenerbahçe derbisi başlıyor. Joysticklerde Galatasaray'da Erkan var. Fenerbahçe'de ise Harun. Gördüğüm kadarıyla Galatasaray'da Sneijder ve Podolski de 11'de yer alıyor. Buna karşılık bir sürpriz yapmış Dick Advocaat ve Fenerbahçe kadrosunda Salih Uçan'ı 11'de görüyorum. Mücadele başlıyor. Josue. Kavanda. Josue.
dur abicim hemen atma be.
Dur dur, hızlı geldik abi, bir dakika.
<laughs> Vallahi heyecanlandım
<laughs>
Hasan Ali Kaldırım.
ha.
Mehmet Topal.
Vallahi bu haftalar biz iyiyiz abi. Galatasaray'da birazcık sanki hani bir tık moral durumu kötü gibi Fenerbahçe'ye karşı. Bence kazanacağız Erkan abi.
Hiç şansın yok abi.
Diyorsun.
Galatasaray geçecek.
İnşallah diyelim. Ama ben sanmıyorum yani.
Selçuk İnan. Tolga Ciğerci. Galatasaray hücum şekillendiriyor. Karol. Buruma. Tekrar Karol. Sol tarafı etkili kullanan isimler.
<laughs> Fazla gitti abi. <laughs> Hızını alamadı.
Çok uzakta kaldı. <laughs>
Kontrolsüz güç, güç değildir diyelim, oyuna bakalım. Salih Uçan. Çok büyük beklentisi var Fenerbahçeli taraftarların Salih'ten. Volkan. Salih Uçan. Mehmet Topal. Bir istikrar abidesi.
Aynen.
Alper Potuk'tan önce Karol orada.
Oo.
Karol'den pas hatası. Alper Potuk.
Hoca faul.
Van der Fiel. Serbest vuruş.
Mehmet Topal. Ozan Tufan. Volkan Şen, Van Persie. Kurtardı topu.
Abi.
Tekrar Volkan.
Çok büyük hata.
Arada Selçuk var. Tolga.
Abi sen ne yapıyorsun?
Tolga'dan pas hatası. Van Persie şut şansını aradı. Buldu. Pasını vermeyi tercih etti. Muslera.
Yanlış da bastım abi. <laughs> Vallahi çok şanslı ha.
<laughs> Orada kankam var Muslera.
Yoksa orada. Vallahi sol öldürürdü ya.
Kavanda. Josue. Sol tarafa daha yakın oynuyor Josue ama bu kez sağ tarafta görüyoruz onu.
Yapma yapma yapma.
Wesley Sneijder.
Ya.
Abi be, yukarıdan çok iyi koştu ya.
Sneijder'a gidiş izni yok. Şkrtel. Ozan Tufan. Baktı arkadaşlarına. Salih Uçan.
Kim geçti?
Volkan Şen. Salih Uçan. Pas hatası. Josue. Wesley Sneijder. Tekrar Josue.
Abi senin takım çok klas ya vallahi. Hangisini tutsam bilemedim.
<laughs> Hiçbiri tutma, bırak aç kaleyi.
<laughs> Gol at, gol at ha. Hadi bakalım abi.
Of, oradan bir geçseydi var ya Harun.
YouTuber'larımızın derbisinde heyecan giderek doruklara çıkıyor. Robin van Persie.
Ah be.
Dağlara taşlara. <laughs> Dağlara taşlara.
Muslera arkadaşlarının dağılımını bekledi. Karol. Tolga Ciğerci.
Hadi be.
Kavanda.
Koş.
Josue. Önünde boşalan Hasan Ali Kaldırım. Hemen doldurdu o bölgeyi.
Of gel.
Josue.
Hasan Bey ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Podolski.
Vurma vur.
Podolski sol ayağında şut şansı vermediler. Podolski vurdu dışarı.
Korner.
Gelecek. Hissettiriyor şu anda.
Wesley Sneijder köşe gönderinde. Korneri kullandı. Selçuk o bölgedeydi.
Oh.
Oh çıkmış.
Çıktı değil mi? Korner değil. Tüh.
Yok çıktı. Abi pardon.
Volkan Demirel hemen başlattı oyunu. Hasan Ali Kaldırım. Volkan Şen. Çizgiyi nasıl kullanacak bakalım. Volkan Şen.
Abi.
Kavan da arkasında kaldı. Volkan Şen ceza sahasına hareketlendi. Volkan Şen çıkardı içeri Muslera.
Hadi be.
Ya şu Muslera var ya, efsane bir adam. Yemin olsun bu mücadelelerde kurtarıyor ya takımı.
Üst düzey ya.
Foto muhabirlerine poz verircesine yan tarafa doğru uzandı Muslera.
Vur.
Taç.
Tam hoca çıktı. Bizden hoca.
0-0'lık beraberlik devam ediyor. 28. dakika. Salih Uçan. Salih. Arapası Ozan Tufan.
Hadi be.
Volkan'a atmak istemişti.
Bir tık. Bir tık. Bir tık.
Kavan da orada. Selçuk İnan. Geriye doğru dönmeyi tercih etti. Volkan Şen. Salih Uçan. Salih kaleyi karşıdan görüyor. Ceza sahasında Salih golle burun buruna Salih Uçan.
<laughs> Ya vallahi var ya savunma yardı geçti Salih Uçan ya.
Tebrik ediyorum ama bu golün intikamını alacağım <laughs> senden.
Abi vallahi çok güzel geçti ya Salih'e bak.
Salih'in golüyle Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Adam hocayı şey yapmadı ya, yüzünü kara çıkarmadı. Bas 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 bas.
Abi ölü pas atmayın, biraz güzel pas atın. <laughs> Rica ediyorum.
Kavanda.
Bas bas.
Topu yapıştırdı adeta ayağına Josue.
Şimdi
Pas güzel. Sneijder. Ceza sahasına doğru Podolski yaklaşıyor.
hayır hayır.
Podolski vuruş şansı vermediler. Tolga Ciğerci çok yumuşak bir top. Volkan'ın kontrolünde dışarıda.
Şimdi 3 tane daha defans alayım abi. 8 defans <laughs> oynayayım da. Gol atama.
Şikirtel. Alper Potuk. Mehmet Topal. Ozan Tufan. Top çeviriyor Fenerbahçe. Volkan Şen. Josue baskı yapıyor o noktada.
Hadi be.
Şimdi kazanan Sneijder. Arkadaşlarını bekledi Sneijder.
Abi.
Top kaybı. Mehmet Topal kazandı.
Aa, geçmedi be.
Mehmet Topal'dan da hatalı pas.
Eyvallah abi.
Rica ederim abicim, ne demek?
Robin van Persie.
<laughs>
Robin van Persie. Robin van Persie!
Oo! Abi bu nedir böyle? Sabri abi.
Hiç bana bakma.
<laughs>
Abi
Robin van Persie.
Poz da veriyor.
Sabri abi yedi golü.
<laughs>
Bir daha izleyelim bunu, izin verin derken gitti.
Aa, pardon, özür dilerim.
Bakın Robin van Persie anne heykeltıraş, baba ressam.
Tam bir sanatçı.
Futbolun sanatı da bu işte.
Aynen.
40. dakika Fenerbahçe'nin Galatasaray karşısında 2-0'lık üstünlüğü var. Harun müthiş oynadı ilk yarıda. Erkan belki birkaç pozisyon vardı, onları iyi değerlendiremedi.
Faul abi.
Bruma topu iyi değerlendiremedi.
Bir dakika abi.
Tamam açtım.
Karşılaşmada 43. dakikadan çıktık. 44'e doğru gidiyoruz. İlk yarının sonları artık.
Volkan sakatlanmış galiba ya.
Fenerbahçe Galatasaray karşısında 2-0 önde ve Fenerbahçe'de Volkan'ın bir sakatlığı var. Tedavisi yapılıyor ama Volkan oyuna devam edebilecek durumda mı? Onun haberini alıyoruz şimdi. Hayır, Volkan'dan bir haber geliyor ve Volkan Fenerbahçe'nin milli kalecisi yerini Fernandao'ya bırakıyor.
Sakat galiba. Evet, yedek kaleci. Yok, şu an değiştirmedim. Tamam, hazır da abi. <laughs> Artık şeyde bas abi.
Geçmiş olsun kanka.
Tamam. Tamamdır, hadi bakalım.
İlk yarıda son anlar artık.
Tamam, sıkıntı yok.
Fenerbahçe'nin 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Fenerbahçe'de Harun mutlu bir şekilde joystick'ini kontrol ederken <laughs> Erkan acaba ikinci yarıda neler yapabilirim düşüncesinde.
Alın artık şu adamdan topu.
Hadi be. Geç geç geç.
Selçuk İnan.
Abi çok ileri attın ya.
Oo.
Yukarı at.
Orada Van der Fiel var.
Koş lan.
Fenerbahçe'nin Hollandalısı.
Koş.
Tamam.
Bak bak, bende top görüyor musun?
<laughs> Tabii tabii.
Ve ilk 45 dakikanın bitiş düdüğü geldi.
Hemen devam.
Fenerbahçe ilk yarıyı 2-0 önde tamamladı.
Devam. Hadi bakalım.
Bol şans Harun.
Abi şu an şansa ihtiyacı olan sensin ya. <laughs> Benlik bir sıkıntı yok.
Tabii bu oyunlarda konsantrasyonu bir an olsun elden bırakmamak gerekiyor. Volkan Şen. Sol tarafı etkili kullanan bir isim. Volkan. Volkan topu taşıdı.
Ah be.
Selçuk İnan araya giren isim. Galatasaray'ın kaptanı.
Oh.
Tak.
Josue Kavanda.
Hadi be.
Galatasaray oyunu organize etme uğraşında. Podolski Selçuk'a doğru atmak istemişti. Josue şimdi. Josue
Vur.
<laughs> Volkan kafa.
uzanıyor ve kaleci çıkarıyor topu.
Volkan kafa attı ya.
<laughs>
Volkan biraz önce sakatlık geçirdi.
Hadi be.
Oyuncu değişikliği gerçekleşirken kendini iyi hissettiğini söyledi ve oyuna devam etti.
Oo. 619 oldu abi orada. <laughs> Adam öldü. Güzel.
Hasan Ali Kaldırım ceza sahasında Fenerbahçe çoğaldı Muslera.
Vur be. Aslan Muslera. Kontra atak koş.
Dünyayı kurtaran adam ya.
Podolski o bölgede. Topu taşıyabilecek mi? Podolski ceza sahasına yaklaştı Podolski. Podolski top direkten oyun alanına döndü.
Hayır hayır hayır.
Vur artık, vur, biriniz vursun şu topa.
Dönüşte Volkan Demirel.
Vallahi abi yapacağım yaptım ben sana ya. Beleş top verdim yani artık.
<laughs>
Bana bir şey deme.
Abi ta oradan kendi alanımdan taşıdım ben topu oraya kadar.
Mehmet Topal. Salih Uçan. Şimdi Ozan Tufan. Alper Putuk. Alper Putuk ceza sahasına girdi. Pası ceza sahasında uzaklaşıyor tehlike.
Hadi be.
Sneijder, Podolski, Josue.
Oo. Adam alacağına inandı yemin ediyorum.
Aa, nereye attı?
Volkan kazanıyor.
30 metre depar attı ya sırf onun için.
Robin van Persie, top kaybı. Selçuk, Bruma, Wesley Sneijder.
Eyvallah.
Abi sen çok yavaş attın oraya ki.
Kendisinden beklenmeyecek derecede kötü bir pas.
<laughs>
Sneijder görse dava açar abi sana. <laughs> Vallahi var ya.
Alper Putuk, Alper Putuk ceza sahasına pas bağlantısı kesildi.
Gol olmasın bu arkadaşlar. Savurun o kaleyi.
Vur Kayer. Şikertel herhalde oradaki.
Tehlike şimdilik uzaklaştı Galatasaray ceza sahasından bir kontratak şansı.
Oo.
Sneijder, Sneijder, Podolski pas istiyor. Sneijder, Podolski'ye. Podolski iki Fenerbahçe savunma arasından çıkamadı. Pas hatası. Selçuk, Selçuk şut şansı aradı. Onu da vermediler. Mehmet Topal, Alper Putuk.
Alper'cim.
Karol girdi araya.
Bizde herhalde. Aa sende.
Galatasaray kullanacak.
Hadi be.
Maçta sonlar yaklaşıyor yavaş yavaş. Bruma. Sneijder. Sneijder. Podolski'ye gelmedi. Mehmet Topal. Ozan Tufan. Volkan Şen. Robin van Persie. Salih Uçan. Salih Uçan. Etkili vuruşlarından birisi mi?
Soluyla vur.
Az farkla dışarı gitti.
Geliyor Harun.
Solu süründürür, sağ öldürür.
<laughs>
<laughs> Ona göre abi.
Galatasaray bir golü şu dakikalara sıkıştırıp umutlanma düşüncesinde.
Taç.
Fenerbahçe'nin buna hiç niyeti yok elbette.
Erkan abi durum böyle giderse puan farkı bayağı açılıyor ya.
Abi atmamız lazım.
<laughs>
Josue, Cavanda, Bruma. Top kaybı yaptılar Salih Uçan. Robin van Persie, Alper Potuk, Alper Potuk kaleciyle karşı karşıya.
Oo efsane.
Çaprazdan dışarı çıkardı.
Abi.
Çok kötü bir vuruş Mehmet Topal.
Ne yaptı? Tanıdığımı gördü, oraya attı topu ya.
<laughs> 5 tane üst üste kale koysak gene gol olmazdı o.
<laughs> Vallahi akrabasını gördü herhalde o topu ya.
<laughs>
Kendisi bile şaşırdı.
Normalde solu iyidir ya.
Sneijder.
<laughs>
Ara pası düşüncesi, başarı
Oo.
Fena düşün.
yok.
İyiydi abi de.
Ozan Tufan. Salih Uçan.
Ozancım biraz
78. dakikaya girdik. Fenerbahçe'nin 2-0'lık üstünlüğü var.
offside abi. Offside.
Offside mı?
Aynen offside'den çıktı.
Geride kalmış sanki biraz ya.
Tam vururken geçti abi içeriye.
Hakem kararlarına itiraz edilmeyen tek futbol oyunu.
<laughs> Kimse bir şey diyemiyor abi. Oo.
O aman tanrım. Offside. <laughs> Bırak.
Oyun devam ediyor. Alper Potuk bir an için offside var mı diye baktık.
Abi git.
Karol. O bakmadı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Havuza bir atlasaydı.
Mehmet Topal. Van der Wiel. Ozan Tufan. Ozan'ın pası. Robin van Persie. Robin van Persie. Atamadı ama korner.
81. dakikaya girdik Harun, daha gol atamadık.
<laughs> Vur be. Of.
Kafa vuruşu Salih'ten.
Salih'e bak ya. Hayatının maçını oynuyor ha.
<laughs>
Heyecan giderek artıyor ama Fenerbahçeliler galibiyete çok yakın. Robin van Persie bir kez daha top önünde.
Ah be. Çok kötü vurdum ya.
İkinci denemesi yine kötü.
Bu geliş gol.
Hadi bakalım.
Attığı goldeki kadar usta değildi. Bruma.
Adamın sıfır yüzü kaçına bakar mısın?
Bruma. Taşıdı topu. Podolski ve Wesley Sneijder destek veriyorlar. Podolski ve Volkan Demirel.
Soluna görse kırmış da elini önüne.
Aynen öyle.
Yattı çıkardı Volkan. Şimdi Volkan Şen, Robin van Persie, Salih Uçan. Top çeviriyor Fenerbahçe. Volkan Şen.
Bak aşağıdaki adam top ise onu at.
Volkan Şen ceza sahası yakınlarına taşıdı.
<laughs>
Ver artık Volkan Şen.
Volkan şimdi pasını verdi. Ozan Tufan, Alper Potuk, Salih Uçan ve Muslera'da biten bir Fenerbahçe hata.
Abi.
90. dakikayı tamamladık. Her an karşılaşmayı bitiren düdük sesini duyabiliriz. Son şanslar bunlar, en az bir gol için Galatasaray açısından.
Yat yat, Adelen çeksin, Adelen çeksin. <laughs>
Kavanda, Josue.
Abi atsana ileri doğru pas.
Fenerbahçe topu kazandı. Hasan Ali Kaldırım, Robin van Persie. Gözler hakemde. Maç her an bitebilir. 2-0 Fenerbahçe üstünlüğü var. Ve bu taraftar derbisini Fenerbahçe 2-0 kazanıyor.
Tebrik ediyorum.
Eyvallah abi.
<laughs>
Eline sağlık.
Dostluk kazandı.
Aynen. Abicim ağzına sağlık, çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir maçtı.
Erkan abinin kanalında da yine aynı şekilde FIFA devam edecek arkadaşlar. Onun dışında Tansel abinin kanalında aynı şekilde FIFA devam edecek hafta sonunda. Derbi heyecanı da bizle birlikte yaşamak için onların kanalındaki videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bay bay. Bu büyük heyecanda yine karşınızda olacağız.
Süper Derbi'yi Digiturk Play ile izlemek çok kolay. Çünkü Digiturk Play'de kurulum yok, beklemek yok. Hemen Süper Lig haftalık paketini satın al, Galatasaray-Fenerbahçe derbisini bu pazar internetten canlı izle. Aynı gün El Clasico'yu da izle diye bir ay Spor Ekstra paketi hediye.